Hocam, ezanı ne zaman okuyalım?
Zamanı geldiğinde okuruz muhterem kardeşim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allah. <laughs> Boğazlarım yetti.
Ne yapıyorsun evladım?
Hocam durun, ezanı kesmeyin. Eşhedü en la ilahe illallah. <laughs> Hocam helal olsun, vallahi işiniz çok zormuş.
Oğlum megafonu kullansaydın ya.
Tövbe hocam, ben hile açmam. Bütün sevgimle okursam herkes beni duyacaktır zaten.
Tövbe estağfurullah ya. Akşam saati günah sokacak bu çocuk beni.
Eşhedü en la...
Hocam siz devam edin, benim sesim gitti.